Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü rotamız e, Beykoz Hıdiv Kasrı'na gidiyoruz. Ne zamandır gitmek istiyordum, uzun bir süredir. Bugüne kısmetmiş. Arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere Beykoz, Sarıyer bu taraflar benim favori yerim. Yani güzel yerler. İşte oralarda Hıdiv Kasrı kalmıştı. Ya Hıdivlik ne demek diye soracak olursanız, Hıdivlik de e, Mısırlı valilere, iş insanlarına Osmanlı Devleti'nde verilen isimmiş. Bu kişiler Osmanlı'ya geldiği zaman, yani o zamanlar saraylarda yer verilirmiş. Topkapı Sarayı'nda falan. Daha sonra bunlar için işte kasırlar yapılmaya başlanmış. bin dokuz yüz yedi yılında yapıldı diye biliyorum. Araştırmalarıma göre o şekildeydi. Bakalım arkadaşlar, gidelim görelim. Havalar böyle hafif hafif böyle artık şey oluyor. E, hissedilir derecede düşmeye başladı sıcaklıklar. Yani yaz gibi gezemeyeceğiz. Ya motovloglara devam edeceğiz de gezme serüvenimiz böyle keşifler, işte e, görülmesi gereken yerlere bir süre böyle ara vereceğiz. Dinlenmiş olacağız hem. Hem bizim X-Max'i dinlendireceğiz. Hem de şey yapacağız. Biraz ara vermiş olacağız dediğimiz gibi. Yeni yerler araştıracağız, keşfedeceğiz. Önümüzdeki yaz Allah izin verirse, ölmezsek kalmazsak devam edeceğiz. Havalar soğuyunca biliyorsunuz çok verimli olmuyor. Yani keyif alamıyorum ya şahsen. Böyle e, gidilen yere böyle kat kat giyinmeler, işte o güzellikler yazın daha iyi oluyor, yemyeşil oluyor. Yani sonbaharda, kışta biliyorsunuz biraz daha böyle durgun, buruk veya o verimi alamıyoruz. Ya onun için havalar soğuyunca biraz ara vermek zorunda kalıyoruz. Ya ne oluyor? Keşif yapıyoruz yine, rota belirliyoruz kendimize de. Bunu ne yapıyoruz? Yazın abi, baharda başlıyoruz. Artık il dışına çıkmak istiyorum. Zaten birkaç kere çıktık. Kırklareli'ne falan gittik, Kocaeli'ye gittik de artık böyle tamamen yani şöyle kendime bir hafta ayırıp böyle il dışı Sakarya işte olur. Tekrar belki Kocaeli olur. Yani yakınlar. Ya uzun süre olsa böyle elimizde bir on gün on beş günlük falan. Neden bir Karadeniz turu olmasın ki? Yani neden? Gidilir gidilmez değil de işte süre yok. Ya giderim, kullanırım o motoru. Giderim oraya ama sadece gideriz. Gezemeyiz, göremeyiz yani. Vakit kısıtlı arkadaşlar. Abi şu köşkler, villalar çok iyi ya. Yani onun için biraz araştırma yapacağız. Kışı o şekilde geçireceğiz. Sürelim arkadaşlar, devam edelim. Ne kadar süremiz kaldı? beş kilometre, on bir dakika falan diyor. Gidelim görelim.
Arkadaşlar İspark'tan girdik. Devam ediyoruz. Karşımıza böyle bizi uzun ince bir yol karşıladı. Ya dün biraz yağmış. Buralar kurumamış. Bir de ağaçlık alan ya. Güneşi falan da engelliyor. Böyle güzel bir toprak kokusu var ya. Yerler biraz ıslak. Güzel ya. <laughs> Böyle e, heyecanlandım artık. Gidelim. Görelim. İlerleyelim. İnsanlar yürüdü geçti beni. İlerliyoruz bakalım arkadaşlar. Dostum toplamışsın kedileri. Baksana çok tatlılar ama. Evet abi, şelaleye de geldik. Bence en iyi yerlerinden biri olabilir ya. Çok güzel. Arkadaşlar şey gelmeyeceksiniz ya. Yani burayı tahmin edebiliyorum. Bugün pazartesi. Ben dün gelseydim eğer bu kadar rahatlıkla böyle. Ya rahatlık dedim, kalabalık oluyor. Yine sizi kısıtlayan bir şey olmaz ama hafta içi gelmenizi tercih ederim. Ben öyle yapıyorum. Gelin görün abi, İstanbul'daysanız hafta içi gelin. Bakın kimse yok. Bir arkadaş orada kedileri seviyor. Yukarıda da abiler fotoğraf çekiyor. Bu kadar. Size tahsis edilmiş gibi bir şey oldu burası. Şöyle bakalım ya. Şu, şuraları da şey yapalım. Yukarı da çıkalım. Eyvah eyvah. Aman aman. Büyüleyici. Böyle balık falan olaydı iyiydi de. Olsun abi. Bu bile yeterli. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kasrı gözükmeye başladı. İnsan heyecanlanıyor ya. Biraz nefes nefese kalmış olabilirim. Bayağı bir yürüdük ya. on beş dakika falan yürüdük de. Şöyle içeri doğru bakalım arkadaşlar. Giriyoruz.
Arkadaşlar bilmiyorum. Restorasyon nedeniyle kapalıyız yazıyor da. Acaba ileride bir şeyler var mı? Ama şu müzik var, insanı böyle eskilere götürüyor. Hayal edebiliyorum ya burada neler yaşandı. Görsel bir şöleni var. Her yer yemyeşil. Sonbahardayız zaten. Yaz olsaydı biraz daha cıvıl cıvıl olabilirdi de. Yani renk cümbüşü olurdu. Yine çok güzel. Biz geldik böyle sabah gelirken biraz bulutluydu. Şimdi biraz daha güneş açtı da. Manzara çok güzel. Ya her yerde böyle oturabileceğiniz yerler var. Kafeler var. Sevdikleriniz de böyle güzel bir ortamda vakit geçirebilirsiniz. Ya benim bulunduğum yerden kırk beş dakika falan sürdü. Çamlıca Tepesi'ni andırıyor ama manzarası tabii yok. Ondan aşağı kalır bir yanı da yok. Güzel. Şurası açık olaydı iyiydi ya. İçeri girerdik. Arkadaşlar siz de benim gibi Hıdiv Kasrı'nı merak ediyordunuz. Merak edenleriniz vardır muhakkak. Şu an çalışma yapılıyor yollarda falan da, yürüyüş yolunda. Herhalde yağmurdan dolayı biraz zeminde sıkıntı vardı. Bir yandan otları şey yapıyorlar. Kırpıyorlar. Biz de bir yandan tadını çıkarmaya bakıyoruz. Arkadaşlar teşekkür ederim. Varsa sizin de görmek istediğiniz, merak ettiğiniz, şuraya git dediğiniz yerler varsa paylaşın, beraber gezelim, gidelim. Arkadaşlar biraz yorum yapmak gerekirse ee, gayet iyiydi. Bence gelinebilir. Yani piknik alanları var. Böyle kendi başınıza e, bank tarzı böyle üstü kapalı, hani sote, böyle hani insanlardan uzak böyle kahvaltı yapabileceğiniz bir yer var. Yani işletmeler de var. Ayrıca kendiniz de getirebilirsiniz. Semaveriniz, işte kahvaltınızı, işte aparatif bir şeyler falan. Yani bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Çamlıca Tepesi'nden bir farkı var. Çamlıca Tepesi'nde manzara var. Ama burası kadar geniş bir alan değil. Yani tepede belli başlı yerler var. Ama burada şelalesi var. Hani böyle kaybolabileceğiniz yerler var. İnsanlardan uzak. Yani kasrı da açık olsaydı daha iyi olurdu. Onu görmek için gelmiştik ama hani olmamasına rağmen bile şey olmuş oldu yani. Yani pişman olmadık. İyi ki de gelmişiz. Ya bir daha başka ne zaman geliriz bilmiyorum ama yine geldiğimizde kasrıyı da görürüz. Gelinir ya, ben gelirim. Ben Avrupa yakasında oturuyorum biliyorsunuz, Küçükçekmece tarafında. Ya kırk beş dakika falan sürüyor. Şu an elli dakika diyor da navigasyonda. kırk beş dakika. Ama biraz kanter içinde kaldık. Bayağı bir yürüyoruz. Yani bir on on beş dakika yürüyoruz ama her yerinde böyle güzel güzel anılar, güzel güzel yerler var. Kediler çok vardı. İşte dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde varsa aklınızda şuraya git, şurayı gör, beraber gezelim, görelim diyeceğiniz yerler varsa ben her zaman açığım biliyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki motovlog, vlog tarzı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.